Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme, Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada akika kurbanı görmek. Yani nedir bu akika kurbanı? Yeni doğan çocuklar için kesilen kurban demektir. Evet, rüyada yeni doğan çocuk için akika kurbanı, kurban kestiğini görmek, işte çocuğun doğduğunda ona sadakası için kurban kesmek anlamına gelir. Kaybolan bir kimsenin geri gelmesine ve veya bir hastanın sıhhat bulmasına, iyileşmesine veyahut da hapis tutuklu bir kimsenin kurtulma, kurtulmasına işaret eder. Yani kurtulup evine gelmesine işaret eder. Rüyada yeni doğan çocuk için kesilen kurban, akika kurbanı görmek, kaybolmuş birini gelme, birinin gelmesine, bir hastanın sıhhat bulmasına, hapse girmiş kişi, birinin kurtulmasına işaret eder. Rüyada akika kurbanı görmek, insanın kuvvetlenmesine ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinin yerine getirilmesine işaret eder. Evet. Şimdi bir de bu da var. Rüyada yetişkin büyümüş bir insanın çocukluk halini ve o yeni doğmuş işte gerçek hayatta elli altmış yaşında, otuz kırk yaşına, yirmi otuz yaşına, on on beş yaşında olan birinin rüyanızda bebekliğini görüyorsunuz. Yeni doğmuş işte. Can aşkım benim. Mesela yeni doğmuş bebek olarak görürsünüz ve onun için kurban kestiğinizi görürsünüz ve o da o kişinin de cezaevinde ya da herhangi bir gurbette orada burada olduğunu biliyorsunuz gerçek hayatta. O demek ki oradan kurtulup gelecek anlamına gelir. Düzgün bir hayat yaşayacak demektir. Eğer imansa, kötüyse, pisse o pis yolundan kurtulacak anlamına gelir. Evet, bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.